Sümer astrolojisi, astrolojinin kökenine yolculuk. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün sizlere Sümer astrolojisi hakkında detaylı bir rehber sunacağım. Sümer astrolojisi, insanlık tarihindeki en eski astrolojik sistemlerden biridir ve modern astrolojinin temel taşlarını oluşturur. Sümerler, M üç binli yıllarda Mezopotamya'da yaşamış, yıldızların, gezegenlerin ve gökyüzü hareketlerinin insan yaşamı üzerindeki etkilerini derinlemesine incelemişlerdir. Bu kadim halk, astrolojiyi hem bireysel hem de toplumsal olayları anlamak için kullanmış ve göksel düzenin ilahi bir yansıma olduğuna inanmıştır. Sümer astrolojisinin kökenleri. Sümer astrolojisinin kökleri, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında ortaya çıkan, yıldızlara ve gökyüzüne büyük önem veren Sümer uygarlığına dayanır. Sümerler, gökyüzünü bir takvim, rehber ve kutsal bir bilgi kaynağı olarak görmüşlerdir. Gökyüzü ve tanrılar. Sümer astrolojisi, yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini, tanrıların iradesinin bir yansıması olarak görürdü. Her gezegen, bir Sümer tanrısıyla ilişkilendirilmiş ve bu tanrının enerjilerini yeryüzüne taşıdığına inanılmıştır. Sümer astrolojisinin temel özellikleri. Sümer astrolojisi, gök cisimlerini ve onların hareketlerini anlamaya dayalı bir sistemdir. Bu sistemde, gezegenler, yıldızlar ve burçlar, insan yaşamını etkileyen ilahi güçler olarak kabul edilmiştir. Birinci gezegenler ve tanrılar. Sümerler, gezegenleri belirli tanrılarla ilişkilendirmiştir. Her gezegen, bir tanrının özelliklerini ve enerjilerini taşır. Güneş, Utu adalet, aydınlanma ve yaşam gücü. Ay, Nanna Sin zamanın döngüsü, sezgiler ve duygular. Venüs, İnanna İştar aşk, güzellik, savaş ve tutku. Mars, Nergal güç, mücadele ve yıkım. Jüpiter, Marduk koruma, liderlik ve bilgelik. Satürn, Ninurta sabır, tarım ve disiplin. Merkür, Nabu zeka, yazı ve iletişim. İkinci zodyak ve burçlar. Sümerler, gökyüzündeki yıldızları gruplandırarak ilk burç sistemini oluşturmuşlardır. Bu takım yıldızlar, tarımsal döngüleri ve toplumun ritmini anlamak için kullanılmıştır. Sümer zodyakı ve takım yıldızlar. Sümer zodyakı, bugünkü on iki burç sisteminin temelini atmıştır. Takım yıldızlar, Sümer tanrılarının hikayelerini yansıtır ve belirli dönemlerde yeryüzüne etki eder. Üçüncü ay takvimi. Sümer astrolojisinin temelinde ay döngüleri bulunur.
Ayın hareketleri, tarımsal faaliyetler, ritüeller ve toplumsal olaylar için bir rehber olarak kullanılmıştır. Yeni ay, yeni başlangıçlar ve büyüme enerjisi. Dolunay, tamamlanma ve güç. Ay tutulması, büyük toplumsal değişimlerin habercisi. Dördüncü omenler, kehanetler. Sümerler, gökyüzündeki olayları kehanet aracı olarak görmüşlerdir. Özellikle gezegenlerin parlaklığı, yıldızların hareketleri ve tutulmalar, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde önemli olayların işareti olarak kabul edilmiştir. Gezegenlerin parlaklığı, tanrıların insanlarla iletişim kurduğu anlar. Güneş ve ay tutulmaları, büyük liderlik değişimleri veya doğal afetlerin habercisi. Beşinci Tapınak Astronomisi. Sümer rahipleri, gökyüzünü anlamak için büyük tapınaklarda, ziggurat, gözlemler yapmışlardır. Bu tapınaklar, hem astronomik gözlemler hem de dini ritüeller için bir merkez olarak kullanılmıştır. Sümer astrolojisinde ruhsal ve toplumsal boyut. Sümer astrolojisi, bireyin yaşamını anlamaya yönelik olduğu kadar, toplumsal olayları öngörmek için de kullanılmıştır. Sümerler, astrolojiyi hem kişisel bir rehber hem de krallık yönetiminde karar alma aracı olarak benimsemişlerdir. Birinci bireysel astroloji. Doğum tarihi, bireyin kaderini ve karakterini belirleyen önemli bir unsurdu. Gezegenlerin ve yıldızların bireyin yaşamı üzerindeki etkileri analiz edilirdi. İkinci toplumsal astroloji. Krallar, önemli kararlar öncesinde rahip astroloji uzmanlarına danışırdı. Büyük savaşlar, tarımsal faaliyetler ve dini ritüeller, göksel olaylara göre planlanırdı. Modern astrolojiye Sümer etkisi. Sümer astrolojisi, modern astrolojinin temellerini atan en eski sistemlerden biridir. Günümüzde kullanılan birçok astroloji kavram, Sümerlerin gözlemleri ve bilgeliğiyle şekillenmiştir. on iki burç sistemi, Sümerlerin takım yıldız gruplamalarıyla başlamıştır. Gezegenlerin anlamları, Sümer tanrılarının özelliklerinden türetilmiştir. Ay döngüsü, astrolojik ve ritüel çalışmalarda Sümerlerden miras alınmıştır. Sümer astrolojisinin modern kullanımı. Sümer astrolojisi, günümüzde tarihsel bir ilgi odağı olmakla birlikte, kadim bilgelikten ilham alan ruhsal çalışmalarda da kullanılabilir. Ruhsal bağlantı. Sümer tanrılarının gezegenlerle ilişkisini anlayarak ruhsal yolculukta rehberlik almak. Ay ritüelleri. Ay döngülerine uygun ritüeller yaparak doğanın enerjileriyle uyum içinde yaşamak. Astrolojik çalışmalar. Sümer astrolojisinin temel prensiplerini modern astrolojik yorumlara entegre etmek. Sümer astrolojisinin evrensel mesajı.
Sümer astrolojisi, insanın evrenin bir parçası olduğunu ve gökyüzündeki hareketlerin yeryüzündeki yaşamı etkilediğini hatırlatan kadim bir sistemdir. Bu astroloji sistemi, bireyin kendini ve çevresini daha derinlemesine anlaması için bir rehber sunar.